Adamın biri, tanıdığım biri, kamil bir zata, ahiret derdiyle müşerref bir zata geldi ve şunu sordu. Dedi ki, efendim, her gün kavga etmekten bıktım usandım. Hanımla kavga ediyoruz. Ve ben tabii erkek olduğumdan fiziki güç itibariyle, netice itibariyle haklı çıkamıyorum da. Yani öyle bir şey yok. Yani onu da genç kardeşlerimin duymalarında fayda var. Hanımlara karşı haklı çıkılmaz. Böyle bir imkan yok. Ama delikanlı adam son sözü de asla kadına bırakmaz. Son söz erkekte kalır ve şudur o son söz, haklısın hanım. Eğer bunu demeyi bilirse, haklısın demeyi bilirse son söz erkekte kalır. Erkekliğe zarar vermemek lazım. Yani netice <laughs> itibariyle. Bunu yapamamış işte. Tartışıyor devamlı. Tabii fiziki güç itibariyle kırıcı. Hanımlar narin, kırılgan. Adam da düşünmüş, hadis-i şerif okumuş, kitaplarda yazıyor. En iyiniz hanımına en iyi davrananınızdır buyuruyor Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Adam Müslüman, dindar, namaz niyaz kılıyor yani, ahiret derdi var. Fakat huy bozuk. <laughs> Hanımında da var öyle bir huy bozukluğu. Her gün kavga, her gün kavga. Buna can mı dayanır, buna sinir mi dayanır? Adam hastanelik olur ya. Bunu arz ediyor işte efendim, günahlarım dağ gibi oldu, birikti artık yeter. Bari ayrılayım da günahım artmasın yani. Bana müsaade edin, ben hanımı boşayacağım. Hakkı hukuku neyse vereceğim fazla fazla. Helallaşacağım eğer hakkını helal ederse. Ama bu günahın artmasından gözüm korktu efendim benim. Bana müsaade edin ve dua edin diyor. O da cevaben, dedim ya ahiret derdiyle <laughs> müşerref. Hadiseye oradan bakıyor. Bir ay içinde öleceksin, ettiğin lafa bak. Bizimkinde de yorum yapacak cin fikir yok. Tamam diyor. Bir ay içinde öleceğiz Allah'ın izniyle. Bugün bir, 30 gün var. Dönüyor eve. Peki efendim diyor, dönüyor eve. Bir ay sonra öleceğini bilen adam ne yapar? Öyle yapıyor. Devamlı namaz kılıyor. Tevbe istiğfar, gözü yaşlı, boynu bükük. Lokum lokum. Kuzu oluyor bizimki. Ha, hanım alışkanlık icabı dürtüyor tabii. Kavga çünkü bir de alışkanlık meselesidir. Yani insan o vakit gelince arar yani. Yoksa problem üretir. <laughs> Fakat teşebbüslere boşa çıkıyor. Adam değişmiş. Haklısın hanım diyor. Hallederiz diyor. Mesele değil diyor. Ne diyorsan o diyor. Yani üzme kendini böyle. Tamam diyor, haklısın falan. Kadın şaşırıyor. Ya bu adama bir şey olmuş. Saksı mı düştü başına?
Deniyor, bir iki deneme başarısız olunca ne halin varsa gör diyor. Kavganın da bir tadı vardı, o da gitti yani. <laughs> Dönüyor mutfağa, işine tabii artık. O salata yapıyor, bizimki de namaz kılıyor <laughs> devamlı. Sayıyor günleri, 30. gün geliyor, kefeni de hazırlıyor, abdest alıyor, bekliyor. Hazreti Azrail gelecek, emaneti alacak. Akşam oluyor, yok. Belki ilk gün sayılmıyordur diye bir gün bekliyor. Belki hesabı biz yanlış tuttuk diye bir gün daha bekliyor. Acaba biz yanlış mı anladık, 31 gün müydü, hani o aylardan mı falan. İhtiyaten hesabımı yanlış tuttuk falan heyecanla. 34-35 oluyor. Yok. Gelen yok. Diyor ki bazen ömür uzarmış. Kabul olan dua ve sadaka ömrü uzatır malum. Ya da başka bir sebep bilemiyorum. Belki öyle bir şey oldu diyor. Geliyor ve arıza. Efendim diyor, bir ay içinde öleceğimi işaret buyurdunuz. Gittim ben de bekledim ama gördüğünüz gibi bir ay geçti, karşınızdayım. Yani yeni durum bu. Ne emredersiniz? Sen bir otur bakayım diyor. Kavga ne oldu diyor kavga. Vallahi o günden beri kavga yok efendim diyor. Geçmiş olsun diyor. Olmaz kavga. Çünkü kavga iki diri arasında olur. Biri öldü, kavga bitti. Ölmeden önce ölünüz hadisi şerif. Mutu kable en temuta. Öldün, kavga bitti. Geçmiş olsun. Bundan sonra çok güzel geçinirsiniz. Kavga olmaz. Boşanma. Hanım da ölse aşk olur. Yani taraflardan biri ölünce hoş geçim olur. İkisi de ölürse aşk olur. Ama ben hanımına bir şey diyemem. Onu sen yapacaksın. Problem biter taraflardan biri ölünce. Boşanma ne oldu ya? Kim düşünür efendim boşanmayı diyor ben. Ahiret yolculuğuna hazırlanıyorum. Geçmiş olsun, doğru yapıyorsun. Meseleyi çözmüşsün, öldün, huzura kavuştun. Hadis-i şerif tahakkuk etti. Ölmeden önce ölünüz, mutu kable en temuta. Sana dediğime gelince, ben sana dedim ki bir ay içinde öleceksin. Evet, sen bir ay içinde öleceksin. Hangi ay içinde olduğunu bilmiyorum. Onu Allah bilir. Ocak olur, Mart olur, Kasım olur. Ama kesin olan şu, bir ay içinde <laughs> bir ay içinde öleceksin. Bunu unutma, dünyanın en bahtiyar insanı olursun. Mutluluğun formülünü ilan ediyorum. Malumu ilan ediyorum. Yeni bir şey söylemiyorum. Allah'ı unutma, ölümü unutma. Yaptığın iyiliği, gördüğün kötülüğü unut. Dünyadaki en mutlu insan sen olursun. Bunun çaresi bu. Başka yerde arayan çok arar ve bulamaz. Yok çünkü. Dünya öyle bir yer. Dünya vefasız ve burada saadetin, burada mutluluğun egzersizi olur.
Hani böyle biraz benzeri menzeri olur ama kendisi olmaz. Dünya ne kamil manada saadete ne de kamil manada felakete müsait olmayan küçücük bir yuvarlaktır. Bu dünya ona yetmez. Süresi de kısıtlıdır zaten. 3-5 gün içinde ne mutluluğu yani. Olamazsın ki. Veya ne felaketi. Yetişmez ki. İkisinin de gölgesi vardır. Cihanda cennetül me'va muvafık yarla hemdemdir. Muhalif şahsa yar düşmek bu alemde cehennemdir. Bu dünyada diyor saadetin de felaketin de kamil manada tecellisine imkan yok ama görüntüsü var, iz düşümü var. Sana onu haber vereyim diyor. Cennetin iz düşümü iyi insanlarla sohbet, cehennemin gölgesi kötülerle beraberliktir diyor. Bir program konusu çocukluk hatıraları falandı. Şiirler falan okundu böyle arayanlardan. Çocuktum, ufacıktım, top oynadım, acıktım falan diye bir şiir var. Kimdi o? Öyle şey. Affan Dede. O bile konu oldu. Programın sonlarına doğru, şimdi bir de dikkatliyiz biz, böyle teyakkuzdayız mecburen. Ana kumanda masasındaki çocukla aramızda kulaklıkla bağlantı var. Yayında duyulmayan bir şey var. O önemli, neden? Gecenin ikisinde, üçünde sarhoş da arayabilir. Kafayı çeker adam. Yani veya bir madde kullanır. Efendi gibi numara yapar, yayına girer, içeride canlı yayın patlatır, pimi çeker, Allah göstermesin, herkesi ilzam eden sonuçlar olabilir. O yüzden ana kumanda masasındaki çocuktan rica ettim. Yavrum dedim, bak aman müteyakkız ol, yani diri ol, dikkatli ol. Çok yayına bağlanmaya hevesli olma yani. Kanaat gelmedikçe kimseyi alma. Zararı yok, kimse bağlanmasa da bizim çenemiz buna yeterdi yani. Biz gevezelik yaparız yeterince dedim. Burada da estağfurullah denilecek. Ha. <laughs> 2.30'a geliyor saat. Çocuk tepiniyor. Hocam çok önemli bir bağlantı var diyor yani. Adam hakkımı helal etmem diyor falan filan. Bağla dedim madem öyle. İnandın mı sen? Bana çok akıllı bir adam gibi geldi dedi yani. Ben dedi 60 yaşın üzerindeymiş dedi yani. Doktormuş falan. İyi dedim, hadi bağla bakalım. Bu saatte bize suikast yapan çıkmaz inşallah. Hayati Bey dedi, lafa bak bak şimdi nasıl giriyor bak. Hayati Bey dedi, 60 küsur yaşına geldim dedi. Bu kadar güzel, kaliteli, zengin birikimle sahip bir program görmedim dedi yani. Başım döndü dedi. Ya, kitap değil kütüphane dedi yani falan ama iltifatlar fena halde abartılı. Şimdi haddini aşan zıddına döner. Bu kadar fazla iltifat varsa dedim hadi hayırlısı ama arkasından bir şey çıkacak. Adım dedi, ben Doktor Hasan Zengin dedi. Ankara'dan arıyorum sizi dedi. Program biz İstanbul'dayız. Ankara'dan Doktor Hasan Zengin 60 küsur. Beni iltifatlarla başımı döndürmeye çalışıyor. Ama tabii yemezler. Ben anladım. Ne bir art niyet. Birden plağı çevirdi. Fakat dedi Hayati Bey teessüf ederim dedi. Arapça konuşuyorsunuz dedi.
Birinci Dünya Savaşı'nda Türkleri arkadan hançerleyen pis Arapların dilini öğrenmek zorunda mıyım ben dedi. Bak, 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 dersine çalışmış. Sıhhat ve İçtimai Muavenet Vekaleti mi diyeceğiz dedi. Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı demek dururken dedi. Sosyalin Latince kökenli olduğunu, V'nin Arapça kökenli olduğunu filan atlıyor tabii de. Yani ben onları not ediyorum tabii. Baktım adam dolu. Zehirini tamamen akıttırmazsak ağrı yapacak. Bekliyorum, dinliyorum. Sonuna kadar dinleyeyim dedim. Bakalım ne kadar. Bir de şu var yani, bir adam saçmalamaya başladığı zaman dinleyeceksin abi, tavsiye ederim. Yani zordur ama nasıl olsa biter. Efendim 15 dakika filan aralıksız gürledi adam. Ben de bu arada uyumadığımı göstermek için tabii arada girmem lazım lafa yani. Hepten sessiz kalırsam uyudu mu bu radyocu derler. Doğrudur diyorum ikide bir. Doğrudur. Katılıyorum falan diyorum. Bu iki kelimeyi birkaç defa tekrar ettik. Bitti mi dedim sözünüz? Bitti dedi. Cevap istiyor musunuz dedim. Verirseniz dinlerim dedi. Şimdi dedim millete eziyet etmeyelim. Yani 15 dakikadan beri sizinle bağlıyız, sizinle bağlantıdayız canlı olarak. Siz radyoyu kapatın dedim, telefonunuzu. Radyodan isterseniz cevabı dinleyin. Ben size bir cevap vereceğim dedim. Kapandı. Dedim ki sevgili dinleyiciler, Hasan Zengin Bey'e çok minnettarız. Zenginleştirdi programımızı, eksik olmasın. Fakat Arapça konuştuğumu söyledi. Bunu kabul edemem. Keşke konuşabiliyor olsam ama ben Arapça bilmem. O bakımdan konuşmam mümkün değil. Yani ben Arapça bilmiyorum. Ayıp değil ya. Ne yapayım? Cahillik işte. Ben Rusça da bilmiyorum, Çince de bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Yani bu da gerekmeyebilirdi. <laughs> Sadece. Efendim. Dolayısıyla Arapça konuşmuş olamam. Ama Arapçadan Türkçe'ye girmiş kelimeler sebebiyle böyle bir itirazla karşılaştımsa karşımızda ciddi bir problem var demektir. Çünkü sevgili dinleyicimizin adı Arapçadan gelmiştir, Hasan. Soyadı Farsçadan geldi, Zengin. Mesleğine işaret eden kelime ise doktor, Latince kökenlidir. Üç ayrı dilden gelen kelimeyle ben Doktor Hasan Zengin falan dedi. Kendisine tavsiyem şudur, şöyle demeli, ben otacı Güzel Varsıl. Dalga geçiyoruz yani. Ayrıca Araplar arkadan hançerledi de bilmem ne falan iddialı bir laftır. Ben buna evet hayır şeklinde cevap veremem. Uzman bir tarihçi olduğum söz konusu bile değil, bilmiyorum. Tamamen doğru kabul ederek cevap vereceğim. Diyelim ki doğru. Bunu ona söyletenler bize de diyorlar ki Onlara da diyorlar ki Türkler geldi sizi sömürdü. Bize diyorlar arkadan hançerledi, ona diyorlar sizi sömürdü. Ya Türkler buradayken petrol mü vardı, neyini sömürecekti, kumları mı yedik diye de cevap vermeyi beceremiyoruz yani. Orada para olduğunda, petrol olduğunda sen vardın. Sömürdüyse sen sömürdün. Biz sadece, hatta biz tersinden tenkit edildik. Oralara kaynak aktardı falan, çok değer verdi falan diye. Eğer geçmişinde utanç verici sayfalar var diye bir milletin dilini öğrenmeyeceksek, konuşmayacaksak, Arapçayı konuşmayalım diyor dinleyicimiz. Kızılderililerden koskoca Amerika kıtasını gasp eden İngilizlere rağmen İngilizce dersi almak neyin nesi? Cezayir'deki soykırımın kanı kurumamasına rağmen Fransızca öğrenmeye ne diyelim? 80 milyon Doğu Türkistan'daki zavallı Müslüman Türk kardeşlerimize yapılan eziyetlere rağmen Rusça okuyanları ülkeden mi sürelim? İçimizde hainler var diye Türkçeden de soğumamız mı lazım? Sevgili dinleyiciler dedim artık bu radyocu jargonu, sevgili dinleyiciler falan. Bu mevzuyu burada kapatıyorum dedim müsaadenizle. Çocukluk Hatıraları diye bir programa başladık. Hasan Zengin Bey alakasız bir sahadan girdi, eksik olmasın cevabı da verdik. Ancak geri kalan 20 dakika zarfında ricam şu, bağlanan olursa lütfen Hasan Zengin'in lehinde aleyhinde, benim söylediklerimin lehinde aleyhinde bir şey beklemiyorum. Lütfen şu mevzudan bir uzaklaşalım dedim. 10 dakika geçti, tepiniyor bizim <laughs> radyoda o çocuk gene. Birisi var diyor, bağlamazsak hakkını helal etmezmiş diyor. Bizim diyor yıllardır dinleyicimizmiş diyor, Adapazarı'ndan arıyor. Vallahi mahşerde elim yakanızdadır, benim iki çift lafım var, onu söylemeden ben ölürüm ben demiş, çatlarım demiş. İyidir, bağla bakalım hadi. Emekli öğretmen arkadaş, Allah selamet versin. Hayati Bey herhalde bize sabrı öğretmek için 15 dakika dinlediniz dedi. Yani sabrı fiilen göstermek için herhalde dedi. Allah razı olsun. Öğrendik de dedi, çatladık ama burada dedi. Çatladık, soğuk terledim dedi ya, neler çektim. Hocam dedi, hadi dinledin anladık. Çünkü eski bir hüküm. Ve ma cevabı ahmak illa sükût. Ecdad öyle der. Ahmağa verilecek en güzel cevap sükûttur. Anladık da dedi. Arada bir diyordun ki doğrudur. Ona dayanamadım dedi ya. Nesi doğrudur dedi bu adama. Efendim ben o adama dedim ki doğrudur. O da durmadı, ne yapayım? Katılıyorum neyin nesi dedi. <laughs> Katılıyorum. Ya gülmekten katılıyorum dedim. Ya. Yoksa iştirak ediyorum diyebilirdim. Fikrinize iştirak ediyor diye. Katılıyorum diyor. Adam anlamadıysa ben ne yapayım? O kişiden bir daha ne cevap geldi, ne varlığından haberdar olduk. Bir daha, bir daha görmedik.